Ne röportaj vermeyi ne de fotoğraf çektirmeyi seviyor. Hatta kendini bildi bileli sahnede olmasına rağmen kameraya bile çok zor alıştım diyordu. Muhteşem Yüzyıl'ın kimi zaman Hürrem'i bile gölgede bırakan Nigar Kalfası. Genlerinde oyunculuk yatan bir isim. Filiz Ahmet'in Üsküp'teki Türk tiyatrosunda henüz bebek sayılabilecek yaşta başlayan hikayesi ilginç dönüm noktaları ve mutlu sonlarla dolu. Filiz Ahmet'in Üsküp'ten İstanbul'a uzanan hikayesini anlatacağım bugün sizlere. on beş Nisan bin dokuz yüz seksen bir'de Makedonya'nın Üsküp şehrinde doğdu. Bir ablası, bir erkek kardeşi var. Mahalle oyunlarıyla sokaklarda oynayarak geçti çocukluğu. Ağaçlara tırmanır, sapanla oynardı. Bebekliğinden beri her yıl tatil için mutlaka Türkiye'ye gelirlerdi. İstanbul ve İzmir'de akrabaları vardı. Atatürkçü bir ailede büyüdü. Oyuncu olması ise pek tesadüf değil. Ailesinde bu işle ilgili insanlar vardı. Dedesi Lütfi Seyfullah Makedonya'da çok ünlü bir tiyatrocu. Hem oyuncu hem yönetmen. Daha doğrusu Makedonya'da duayen. Ayrıca Makedonya Türk Tiyatrosu'nun kurucularından. Filiz Ahmet'in annesi ise tiyatroda suflörlük yapıyordu. Kendini bildiğinden beri tiyatrodaydı Filiz Ahmet. İlk oyununa altı yaşında çıktı. Küçücük haliyle sahne tozunu yutmuştu. Tiyatro sevgisi içine işledi. O zamandan beri oyuncu olacağını biliyordu. Bir de bu tiyatronun önemi dünyadaki ilk azınlık tiyatrosu olmasıydı. Orada Rumeli Türkleri ve Osmanlılar beş yüz elli yıl hüküm sürdüğü için çok Türk kökenli insan vardı. Ancak savaşlar sonrası yaşanan büyük göçlerle birlikte kalanlar sayılı aileler olmuştu. Ahmet ailesi de Türk kültürünü yaşatabilmek için tiyatroyu ayakta tutmaya çalışmıştı. Çocukluğu aslında Balkanlardaki iç savaşa denk geliyor. O dönemde tüm Yugoslavya karışıklık içindeydi. Bosna Savaşı sırasında ailesi çocuklarını korumak için İsveç'e yerleşti. Cumhuriyet'e verdiği röportajda şöyle demişti. O dönem tüm Yugoslavya karışıklık içindeydi. Benimkiler de bir karar aldılar. İsveç'e gittik. Döndüğümde on iki yaşındaydım. O yıllarda savaşın yarattığı tahribatı pek hissedememiştim ama şimdi daha iyi anlayabiliyorum. Türklerin Makedonlarla pek sorunu yoktur gerçi ama bize de etki ediyor. Mesela bin dokuz yüz doksan dörtteydi sanırım, dışarı çıkma yasağı vardı. Evimiz on üçüncü kattaydı. Dağın eteğindeki köyün nasıl bombalandığını görebiliyorduk. Savaş var diye eve onar yirmişer kilo erzak stoklardık. O da bir alışkanlık olarak kaldı. Bugün bile annemler alışverişe gittiğinde evde ekmek bitmiş, bir tane ekmek alayım diye düşünmezler. Hep dörder beşer tane alınır. Bu da savaşın bıraktığı bir etki sanırım. Tam gençlik dönemindeydim. Sokağa çıkmak istiyordum ama çıkamıyordum. Mutlaka etkiliyordu.
Filiz Ahmet lisede hemşirelik eğitimi aldı. Çok istediği bir şey değildi aslında. Babası onun oyuncu olmasını istemediği için hemşirelik eğitimi alması gerekmişti. Ama üniversitede hayallerine bir adım daha yaklaştı. Üsküp Güzel Sanatlar Akademisi tiyatro bölümünde eğitimini tamamladı. Daha o günlerde bile kameradan korkuyordu. Öyle ki kamera önü derslerine olabildiğince girmiyordu. Türkçe, Makedonca, Arnavutça, İsveççe, Sırpça, Bulgarca ve İngilizce bilen başarılı oyuncu, akşamdan Sibel Ateş Yengin'e verdiği röportajda babasını nasıl ikna ettiğini şöyle anlatmıştı. Bu işi yapmazsam üniversitenin hiçbir bölümünü yazmam diye direttim. Ortaokul mezunu olarak kalmak da aile yapısına ters düşecek. Çünkü ülkenin yüzde sekseni üniversitelidir. Bir gün babamı karşıma aldım ve sana söz, konservatuara en iyi puanla girmezsem bırakacağım ve istediğin okula gideceğim dedim. Sınav sonuçları çıktığında arkadaşıma baktırdım. Geçmişsin dedi. Hayır dedim, geçmem önemli değil. Git bak bakalım kaçıncı sıradayım. İlk sırada olduğumu söyleyince yerimden kalkamadım. Birinciliğimi babama götürdüm. Şöyle bir baktı, kafasını çevirdi, kabul etti ama hep protesto etti beni. Sınavlarımın hiçbirine gelmedi ama sonraları her işimde en büyük destekçim oldu. Hatta sonra bir gün iyi ki başına buyruk bir çocuksun da bu konuda bana karşı çıktın. Seni kısıtladığım için vicdan azabı çekerdim dedi. Türkiye'ye geldiğinde bazı tiyatro oyunlarında yer alıp geri dönüyordu. iki bin yedi yılında Elveda Rumeli adlı yapım hayatını değiştirdi. Böyle bir şey beklemiyordu aslında. Elveda Rumeli'de oynamasına vesile olansa Ertan Saban'dı. Zira Ertan Saban ve Filiz Ahmet çok yakın arkadaştı. Sık sık Filiz Ahmet'i arayıp Türkiye'de ona uygun rol olduğunu, gelip görüşmesini söylerdi. Ama kamera önüne çok sıcak bakmayan Filiz Ahmet tiyatroya devam ediyordu. Turneden turneye koşuyordu. Elveda Rumeli dizisi Üsküp'e, yani onun önüne kadar gelmişti. Yine de ilk başta teklifi kabul etmemişti. Akşamdan Sibel Ateş Yengin'e verdiği röportajda şöyle anlatmıştı olanları. Elveda Rumeli dizisi için ekip Makedonya'ya geldiğinde onlara çeviri yapıp bilmedikleri yerler için yardımcı olacaktım. Ne aklımda kamera karşısına geçmek vardı ne de başka bir şey. Tiyatro ile ilgileniyordum. Sonra aralarında Zarife olmaz mı diye konuştuklarını duydum ama hiç üzerime alınmadım. Üç kız kardeşin tanınmış isimlerden olmasını istiyorlardı. Tiyatroda onlar için oyuncu seçimi yapıyordum. Ama kendim girmiyor, oynamam diyordum. Sonra İstanbul'a tatil için geldim. Yapımcı aradı, çağırdılar. Yine yardım edeceğim sanıyorum. Ne kadar kalacaksın diye sorunca daha kalacağım der demez teksti attılar önüme. Rol aldın dediler. Bir anda istemiyorum, durun bir bakayım ne olacağım, kime oynayacağım derken kendimi Üsküp'te kameranın önünde buldum.
İlk set gününde çok heyecanlanmıştı. Üstelik kamera korkusunun yanı sıra aksilikler de olmuştu. İlk gün kostümüne kahve döküldü. Daha ilk sahneyi bile çekmemişti. Herkes panik olunca ne var canım başkasının sahnesi çekilsin diyordu. Set işleyişini bilmiyordu ki sahne, ışık, dekor her şey onun için hazırlanmıştı. Ama kısa sürede tüm acemiliğini attı üstünden. Canlandırdığı karakter gerek oyunculuk gücü gerekse kullandığı Makedon şivesi sayesinde izleyicilerin beğenisini topladı. Bu dizinin ardından ekranın sevilen yüzlerinden oldu ve birçok teklif aldı. iki bin dokuz yılında Balkan Düğünü adlı dizide canlandırdığı karakterle başarı basamaklarını tırmanmaya devam etti. Sonrasında gelen ilk iş teklifi Muhteşem Yüzyıl dizisi içindi. Ancak Hürrem karakterini canlandıracak oyuncu henüz bulunmadığı için bekleyecekleri açıklanmıştı. O arada Filiz Ahmet'e bir sürü teklif geldi. Bazılarını beğendi ama olmadı. Bir tanesiyle anlaştı, sonra vazgeçti. Sonunda dönüp dolaşıp yine Muhteşem Yüzyıl'a katıldı. iki bin on bir yılında Muhteşem Yüzyıl dizisindeki Nigar Kalfa karakteriyle geniş bir kitlenin sevgisini kazandı. Nigar Kalfa aslında çok da büyük bir karakter olarak başlamadı diziye ama zamanla rolü büyüdü. Bunda Filiz Ahmet'in başarılı oyunculuğu etkiliydi elbette. Dizi başlamadan önce bu karakter üzerine epey yoğun çalışmıştı. Dizi çekimlerine ilk başladığında kamera korkusu yaşayan Filiz Ahmet kariyerinin zirvesine Muhteşem Yüzyıl dizisindeki Nigar Kalfa rolüyle çıktı. Akşamdan Sibel Ateş Yengin'e verdiği röportajda şöyle demişti. Alışmıştım artık, korkulacak bir şey olmadığını gördüm. Sevdim, hatta tiyatrodan daha rahat olduğunu gördüm. Bir gün evde otururken telefon geldi. Görüştük ama hemen olmadı. Sonra yeniden görüştük, yine kendimi sette buldum. Hiçbir zaman zorlamayı seçmem. Zorlarsan olmayınca da üzülüyorsun. Eğer benim kısmetimse bana geleceğine inanırım. Muhteşem Yüzyıl'da da bir yıl boyunca telefon görüşmeleri sonunda rolü aldım. Birkaç bölüm oynayayım diye düşündüm. O birkaç bölüm yüz bölüm oldu. Biraz şanslıyım, biraz da kısmetim neyse o diyorum. Güzel düşünüp o enerjiyi yayınca zaten sana dönüyor. Muhteşem Yüzyıl'dan sonra Kadın İşi Banka Soygunu adlı yapımda Bilge karakterine can verdi. iki bin on dört yılında Fox'ta yayımlanan Ruhumun Aynası dizisinde Gülpare karakteriyle karşımızdaydı. iki bin on altıda Hayat Şarkısı dizisine katıldı. Sonrasında Sonsuz Aşk, Bal Kaymak, Vurgun, Acı Kiraz, Hekimoğlu, Balkan Ninnisi ve Vermem Seni Ellere gibi yapımlar için kamera karşısına geçti. iki bin on dört yılında Kadın İşi Banka Soygunu'ndaki başarılı performansıyla on dokuzuncu Sadri Alışık Tiyatro ve Sinema Oyuncu Ödülleri'nde komedi dalında yılın en başarılı kadın oyuncusu seçildi.
Bu hayattaki en büyük eksikliği, üzüntüsü ise dedesiyle birlikte sahnede olamaması, dedesinin onun başarılarını görecek kadar hayatta kalamaması. Bugün hala röportaj vermeyi, poz vermeyi sevmiyor ama sahne onun için bir ev, bir nefes alanı. Işıklı bir dünyanın arkasında sessizce ama dimdik duran bir kadın o. Biz de Filiz Ahmet'e hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz. Umuyoruz ki onu daha nice güzel projede izleyebilelim.